Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz mutfağıma tekrar. Bugün etli kuru fasulye yemeği yapacağım. Daha erken yapıp güveçte pişirecektim size, öyle bir tarif yükleyecektim ama bazı işlerim vardı. Ve saat geç olmaya başladığı için iftar vakti de yaklaşıyor. Malum üç aylardayız. Düdüklü tencerede pişireceğim. Bu benim yadigar tencerem. Annemden, rahmetli annemden hediyeydi. O yüzden gittiği kadar kullanacağım tenceremi. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kuşbaşı etimi ben tencereye koyup altını yakayım. Önden biraz pişti. Pişmeye başlasın o. Hafif bir tuz ekleyeyim ben önden. Şey, soğanımı soydum ben, yıkadım. Ufak ufak doğrayacağım. Gördüğünüz gibi. Kapyalarımı da küçük küçük doğrayayım. Herkes biber koymaya, koymak istemeyebilir. Yeşil biber ya da kapya biber. Ben çok yakıştırıyorum kuru fasulyeye. Bu yüzden ne zaman pişirirsem bir küçük kuru soğan, bir, bir tane kapya biber ve bir tane sivri biber. Dileyen sivri biberi acı ekleyebilir. Salçam benim acısız. Şöyle şurada ince ince doğrayalım. Bu arada üç aylarınız ve regaib kandiliniz mübarek olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa bu mübarek aylar hürmetine gidersin. Feraha çıkarsın inşallah. Sıkıntılarını hayra tebdil etsin inşallah. Ben kenarda su kaynatıp hazırlattım. Üstüne sıcak su koyacağım. Arkadaşlar, bir an önce pişsin diye yanına pilav yapacağım. İnşallah. Siz de pilav yapabilirsiniz. İster bulgur pilavı yapabilirsiniz. Kuru fasulyenin yanına pirinç pilavı çok güzel yakışıyor. Benim kuru fasulyemin içine çok güzel tat veren bir püf noktam var. Ben onu sürekli kuru fasulye pişirdiğim zaman ekliyorum. Size de tavsiye ederim. Kuru fasulyenin vitaminin patlamasına sebep oluyor ve güzel de lezzet veriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zencefil ben bir çay kaşığı kadar koyuyorum kuru fasulyemin içine. Tadı da çok güzel oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim pişirirken. Siz isterseniz sıvı yağla yapabilirsiniz.
Etim yağsızdı. Bu yüzden tereyağı koyacağım. Hakiki tereyağı. Etlerim bu şekilde suyunu çekmeye başladı. Birazdan içine kuru soğanlarımı koyacağım. Onları da bir güzel kavuracağım. Evet, etim kavrulmaya başladı. Tereyağını ekliyorum. Biraz da sızma zeytinyağı ekleyeceğim. üç dört yemek kaşığı kadar. Sebzelerimi içine koyuyorum. Onları da güzel kavuracağım etiyle. Etim çok güzel kavruldu. Etimi de kavurayım. Sonra salçamı ekleyeceğim. Bunları buradan temizleyeyim. iki yüz elli üç yüz gram kadar kuru fasulye koydum ben. Böyle suda beklettiğim zaman sıcak suda bir güzelce kabardı. Yarım kilodan fazla kuru fasulyem oldu. Çok iri taneli ve çok güzel bir fasulye. Çok yaklaştırayım ben. Baharat olarak karabiber, yeni bahar, bir çay kaşığı zencefil koydum. Bir tatlı kaşığı da pul biber koydum. Onları fasulyenin suyunu da ekledikten sonra koyacağım. Altını biraz daha açayım. Bu arada sebzelerim kavruldu. Bir yemek kaşığı domates salçam vardı. Bir yemek kaşığı da biber salçam vardı. Biber salçam tatlı. İsteyen acı koyabilir. Midem rahatsız olduğu için fazla acı kullanamıyorum. Şimdi salçamızı çok güzel kavuruyoruz. Domates salçasının kokusu gidene kadar, domates tadı uçana kadar kavuracağız. Kuru fasulyeyi herkes yapımı, yapımını bilir. Bazen kaçırdığımız püf noktaları olabilir. Bir de herkesin el lezzeti farklı olabilir. Buna inanıyorum ben. Fasulyelerimi de ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir iki çevireceğim fasulyelerimi. Sonra üstüne kaynar suyumu koyacağım. Kaynar suyu koymamın sebebi soğuk su eklersek akşamdan bekleyen hafif yumuşamış fasulyelerimiz tekrar sertleşir. O yüzden sıcak su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Takriben iki litre suyum vardı. Kontrollü bir şekilde koyacağım. Önce bir güzel karıştıralım. Biraz daha su istiyor. Hepsini ekliyorum. Tuzunu da ekleyeceğim. Salçam tuzsuz çünkü. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Baharatlarını dökeceğim arkadaşlar. Tekrar karıştırıp kapağını kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle karıştırdım. Salçasını iyice yedirdim. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde arkadaşlar suyu fasulyemin üstünü geçti. Pişerken de azalacağı için tam ölçü tuttu. Bunu çok seviyorum. Rahmetli annemden hediyeydi. O yüzden bozuluncaya kadar kullanacağım Allah'ın izniyle. Bu kadar arkadaşlar şimdilik. Bitiminde görüşürüz inşallah. Evet. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bakın yakından göstereyim. Kuru fasulyem lokum gibi oldu. Etlerim de yumuşacık. Ağızda dağılıyor. Pirinç pilavı yaptım ben yanına. Siz pirinç pilavını nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Eminim güzel oluyordur. Ben kavururken içine biraz limon suyu sıkıyorum. Toz şeker atıyorum. Sonra pişiriyorum. Her zaman demlendiği gibi. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.